Merhaba değerli yatırımcılar. Eko İktisat kanalına hoş geldiniz. Bugün Tera Portföy 1. Serbest Fonu'na yönelik detaylı bir inceleme yapacağız. Fonun portföy büyüklüğünden yatırımcı sayısındaki değişimine, nakit giriş çıkışlarından Tera Portföy'ün diğer fonlarıyla olan ilişkisinden bahsedeceğiz. Ardından hisse portföy hareketleri, sektör dağılımı ve fonun yöneticisi olan Tera Yatırım'ın güncel takas işlemlerini inceleyeceğiz. Videonun sonunda tüm bu veriler ışığında şahsi yorumlarımı ve çıkarımlarımı bulabileceksiniz. Hazırsanız videoya geçelim. TLY fonunun toplam değeri yaklaşık 29.9 milyar TL seviyesine ulaştı. Yatırımcı sayısı ise 30.754 kişi. Nakit giriş çıkışlarına baktığımızda Ekim ayında TLY fonuna yaklaşık 2 milyar 47 milyon TL'lik büyük bir nakit çıkışı yaşanmış. Burada Tera Yatırım'ın diğer fonlarını da incelemek istiyorum. Nakit çıkışı olan fonlar arasında T3B fonu da var. T3B fonundan da 1.96 milyar TL'lik bir çıkış yaşanmış. Diğer bir fonu TP2 fonuna baktığımızda da 7.8 milyar TL'lik bir nakit girişi yaşanmış. Tera Yatırım'ın büyük serbest fonlarında ciddi nakit çıkışları yaşanırken bu paranın büyük bir kısmı TP2 para piyasası fonuna aktarıldığını düşündürüyor. Bu durum para piyasası fonlarının düşük riskli, likit ve kısa vadeli enstrümanlara yatırım yapmasıyla piyasada artan belirsizlik, yüksek volatilite veya beklenen bir faiz kur atağı gibi makroekonomik beklentiler söz konusu olduğunda portföy yöneticilerinin sermayeyi korumak ve likiditeyi arttırmak istediklerinden kaynaklı. Yüksek likidite ihtiyacı olarak da büyük serbest fonlarda yatırımcı çıkışları olduğunda fon yöneticisi nakit talebini karşılamak için portföyündeki varlıkları satmak zorunda kalır. Satıştan elde edilen nakit geçici olarak güvenli ve likit liman olarak para piyasası fonlarına aktarılabilir. Ekim 2025 verilerine baktığımızda eğer güncel ekonomik koşullar faiz artırımı beklentisi veya piyasa düzeltmesi yönünde ise fon yöneticisi hisse senedi ağırlığını azaltıp getirisi risksiz denilebilecek veya en azından volatiliteden korunaklı gecelik repo, takasbank para piyasası gibi araçlara geçerek fonun değerini koruma yolunu seçebilir. Özetle bu durum Tera Portföy'ün piyasalarda bir miktar temkinli duruş sergilediğini ve sermayeyi likit pozisyonda tutmayı tercih ettiğini gösteriyor. Fonun hisse portföyü ve sektör dağılımına baktığımızda hisse senedi ağırlığı yaklaşık %96, %97 gibi oldukça yüksek seviyelerde. Sektörel dağılımda da bu ağırlığın yarısı holdinglere gitmiş durumda. Yaklaşık %24-25'i aracı kurum, yaklaşık %6'sı gayrimenkul ve %5,5'u gıda ve içecek sektörüne yoğunlaşmış. Fon ağırlıklı olarak holding ve kendi iştirakleriyle ilişkili olabilecek aracı kurum sektörlerinde yoğunlaşmış. %75'in üzerindeki bu yoğunlaşmada fonun getirisini bu iki sektörün performansına oldukça bağımlı kılıyor. Portföydeki en büyük hisselere baktığımızda TEHOL hissesini görüyoruz. TEHOL hissesi fonun yarısından fazlasını oluşturan tek bir hisse senedi. Bu durum aşırı konsantre bir portföy yapısını gösteriyor. Hissenin performansı fonun getirisini de doğrudan belirliyor. TERA hissesine baktığımızda yaklaşık %24-25'lik bir pozisyonu var. İkinci en büyük pozisyon ise Tera portföyde.
Toplamda portföyün yaklaşık %75'ini TERA ve TEHOL oluşturuyor. ADESE hissesine baktığımızda onun da portföyde arttırıldığını görüyoruz. Grain Türk Holding'in hissesi azaltılmış durumda. Bu azaltılan pozisyon fon yöneticisinin bu hisseye yönelik temkinli bir duruş sergilediğini veya likidite ihtiyacını buradan karşıladığını söyleyebilir. Destek Factoring hissesinde de yine bir azalma söz konusu. Destek Factoring hissesi yaklaşık %25-26 gibi yüksek bir oranla azaltılmış. En belirgin hisse senedi satışı Destek Factoring hissesinde gerçekleşmiş. TLY fonuna yönelik olarak Tera Yatırım'ın 6 Ekim'den 10 Ekim'e kadar olan geçmiş bir haftalık takas analizlerine odaklanarak TLY portföyündeki ana hisselerin hareketlerine bakalım. Tera Yatırım, TERA hissesinde hem günlükte hem haftalık bazda en net alıcı konumunda. TLY fonunda ağırlığı yüksek olduğu için de bu alımlar fonun pozisyonunu arttırma ve destekleme amaçlı olabilir. Peker GYO hissesinde haftalık net satış görülüyor. Bu durum TLY fonunun büyük nakit çıkışının bir kısmını karşılamak için Peker GYO pozisyonunun kullanıldığını gösteriyor. TLY fonunun en büyük pozisyonu olan TEHOL hissesinde bile haftalıkta net satıcı pozisyonunda. Burada da piyasa koşulları veya nakit ihtiyaçları nedeniyle az da olsa satış yapmak zorunda kalınmış. Tera Yatırım'daki Paseo hissesinde de haftalık bazda net alıcı olmasına rağmen güncel olarak satış yapmışlar. ADS hissesinde de aynı şekilde haftalık bazda Peker GYO'dan bile daha fazla en büyük net satış ADS'de yapılmış. TLY portföyündeki arttırılan pozisyon olmasına rağmen Ekim ayının ilk haftasında Tera Yatırım'da ciddi lot çıkışı yapılmış. Bu durum fondaki nakit çıkışını karşılama çabasının en büyük kanıtı. Bu durumda da ADS'deki çıkışla birlikte fon portföyünde ADS hissesinin azaldığını da söyleyebiliriz. Destek Factoring hissesine baktığımızda da TLY portföyünde ağırlığı en çok azaltılan hisselerden birisi. Tera Yatırım'da haftalık bazda önemli bir net satıcı konumunda. TLY fonuna yönelik detaylı analizimiz Tera Portföy'ün mevcut piyasa koşullarında oldukça temkinli bir strateji izlediğini gösteriyor. TLY ve T3B gibi serbest fonlardan veya volatil hisse senedi fonlarından 4 milyar TL'ye yakın çıkış yaşanması Tera Portföy'ün büyük yatırımcıların yakın gelecekte hisse senedi piyasalarında bir düzeltme veya durulma beklediği anlamına gelebilir. Paranın risksiz ve yüksek likidite sağlayan para piyasası fonuna park edilmesi fon yöneticilerinin bekle gör stratejisini uyguladığını gösteriyor. Yöneticiler büyük miktardaki nakiti faiz getirisiyle kısa vadede değerlendirirken piyasa döndüğünde bu likiditeyi hızla kullanarak daha cazip fiyatlardan hisse senedi almayı hedefleyebilirler. Fon portföyünün büyük bir kısmının TEHOL ve TERA hisselerinde toplanması fonun getirisini iki hissenin performansına bırakmıştır. Bu aşırı konsantrasyon olumlu getiriler sağlama potansiyeli taşısa da bu iki hissede yaşanacak olası sert düşüşlerde TLY fonunun değerini de hızla aşağı çekebilecek yüksek bir risk faktörüdür. Tera Yatırım'ın takas analizindeki ADESE, Peker GYO ve Destek Factoring gibi hisselerde gerçekleştirdiği yoğun net satışlar TLY fonundaki 2 milyar TL'lik nakit çıkışını karşılamak zorunda kaldığını teyit ediyor. Fon likidite ihtiyacını karşılamak için portföyündeki bazı pozisyonları elden çıkarmış. Özetle TLY fonu yılbaşından bu yana çok yüksek bir getiri elde etmiş olmasına rağmen fon yöneticisi Ekim ayındaki sermayeyi korumak ve piyasalardaki belirsizlikten kaçınmak adına likiditeyi arttırma ve riskli pozisyonlardan çıkış sinyali veren agresif bir nakit akışı stratejisi izliyor. Bu da güncel piyasa koşullarına yönelik negatif, temkinli bir beklentiyi yansıtıyor.
Sonuç olarak TLY fonunda anlattığım tüm finansal verileri ve takas hareketlerini fon yönetiminin yüksek risk, yüksek getiri ekseninde sistemli ve içeriden yönlendirilen bir strateji izlediğini söyleyebilirim. Ekim ayındaki büyük likidite manevrası dahi bu temel stratejiyi koruma amacı güdüyor. Fonun portföyünün Tera Yatırım'ın kendi hisselerinde toplanması sadece bir yatırım kararı değil, aynı zamanda kurumsal bir değer yaratma ve fonun getirisini yönetme mekanizmasıdır. Tera Yatırım kendi hisselerine büyük oranlarda yatırım yaparak hisse fiyatlarını desteklemiş ve dolaylı yoldan fonun birim fiyatını yüksek seviyelere taşımıştır. Bu durum kendi değerini maksimize etme eğilimi olarak tanımlanabilir ve olağanüstü bir getiri sağlayan bir yöntemdir. Bunu başarabilen yatırım şirketleri yüksek getiriler elde edebilir. TEHOL ve TERA pozisyonlarının satışlarla korunması ve TLY fonu gibi TEHOL ve TERA pozisyonlarını tutan fonların gelecekteki getirisi büyük ölçüde bu hisselerin fiyat momentumunun devamına bağlıdır. Bu derece konsantre bir strateji başarılı olsa da tek bir hissede bu kadar fazla ağırlık taşımak kurumsal yönetim ve risk yönetimi açısından hissenin performansında yaşanabilecek herhangi bir negatif haber veya düzeltme fonun değerini aşağı çekme potansiyeli taşır. Fonun üstün getirisini kalıcı kılmak ve potansiyel yatırımcı kitlesini genişletmek için bu aşırı konsantrasyonu gerektirecektir. Bu riskin dağıtılması ve yeni büyüme kaynaklarının bulunması anlamına gelir. Yönetim TP2'ye aktarıldığını düşündüğümüz likiditeyi kullanırken mevcut portföy yapısını çeşitlendirme fırsatını da değerlendirecektir. TLY'nin mevcut portföyünü ve Tera Yatırım'ın takas hareketlerini incelediğimizde azaltılan pozisyonlardaki agresif çıkış yapılmasına rağmen bu hisselerin gelecekteki potansiyeline olan inanç yeniden canlanırsa likiditenin bir kısmı bu hisselere yeniden dönebilir. Bu yöneticinin piyasa zamanlamasını test edecektir. Mevcut sektör dağılımında ve dışındaki sektörlerde fonun çeşitlendirme potansiyelini arttırmak için hedefler alınabilir. Tera Yatırım'ın takaslarda sattığı hisselerden geri alım stratejisi de uygulanabilir. Gıda ve içecek sektöründeki mevcut ağırlık düşük olduğu için enflasyonist ortamdan korunma amacıyla bu sektörlerde yeni ve büyük piyasa değerine sahip pozisyonlar açılabilir. TLY fonu yönetiminin agresifliğini ve risk yönetimindeki disiplinini eş zamanlı olarak gözler önüne sermektedir. Milyar TL'leri bulan likidite manevraları fonun bir sonraki büyük atak için hazırlandığını da gösterir. Kısa vadede fonun performansı TEHOL ve TERA'nın hareketlerine bağlı kalmaya devam edecektir. Ancak orta ve uzun vadede fonun başarısının sürdürülebilirliği yöneticinin fondaki likiditeyi iyi kullanarak kendi hisselerine bağımlılığını azaltacak ve portföyünü çeşitlendirecek yeni stratejik hamleleri yapıp yapmayacağına bağlı olacaktır. Başarıyı sürdürmek için eski pozisyonlara daha cazip maliyetlerle dönme ve arayış içine girmesi en olası stratejik yol haritasıdır. Her yatırımda olduğu gibi TLY fonuna yatırım yapmadan önce kendi finansal durumunuzu, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı detaylıca analiz etmelisiniz. KAP bilgi adresindeki güncel fon izahnameleri ve bilgilerini mutlaka incelemelisiniz. Gerekirse bağımsız bir finansal danışmandan profesyonel bir destek almaktan çekinmemelisiniz. Bu tarz detaylı fon incelemelerinin devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlar kısmına TLY fonu hakkındaki düşüncelerinizi veya bir sonraki videomda hangi fonu incelememi istediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.